on Ekim iki bin on yedi tarihinde buraya giriş yaptım. İlk günü hatırlıyorum ve ben geldiğimde şurası komple e, bataklıktı. Bu yol yoktu. Şu an bulunduğumuz bölge otoyol buradan geçiyordu. üç bin dört bin kişiyle çalışıyorsun. İki günden sonra özlüyorsun. Bir an önce gideyim. Çünkü sürekli koşturmaca bizim hayatımız. Hem kendimiz için hem vatanımız, milletimiz için bir eser çıkarmamız gerekiyordu ortaya. Ve onu da başardık, çok güzel. Mutluyuz yani. Yemekte, molada, gezmede şantiyeden başka bir konumuz yok. yüzde doksan şantiye. İşte şunu yaptık, şurada eksik kaldı, şunu yapmamız lazım, bunu götürüp getirmemiz lazım derken sürekli muhabbet şantiyeden açılıyor zaten. Yani ailemiz yanındayken bile şantiyeden konuşuyoruz. Çünkü bir aile gibi olduk. Burada şu an otuz iki ayım bitti. Evet, otuz iki ayım bitti. Açılışı izledim. Verdiğin çabaya değiyor. Verdiğin emeğe değiyor. Şimdi sonuçta böyle bir eser çıkmış ortaya. Ki böyle bir dönemde ortalıkta hastalık varken ülkemize böyle bir şey kazandırmamız hayal edemiyordum. Yani öyle bir durumdan bu duruma nasıl gelir? Böyle bir kaliteli bir şey nasıl çıkar diye. Ama oldu. E, yaptık. Emeğimize değdi. Fazlasıyla değdi. Resmen çocuğum doğmuş gibi hissediyorum kendimi. Çünkü sonuçta kendi ellerine yaptığım bir eser. Önden geçerken gururla bakıyoruz. Biz buraya yaptık. Gurur veriyor bize yani şöyle bakıyorsun. Bütün ülkeler hani ilaç bulmakta sıkıntı çekerken, hastane bulmakta sıkıntı çekerken bizim hastanemiz sıfırdan hastane yapıldı. Ne mutlu ki bize dedim. Sonuçta e, sağlıkçılar nasıl hayatını ortaya katıp bir şeyler yapmaya çalışırlarsa bizim de bir şeyler yapmamız lazımdı. E, biz, biz bunu aslında böyle birçoğumuz bunu böyle gördük. Yani kendime eşdeğeri görmüyorum. Onların hakkı asla ödenmez. Kesinlikle ödenmez. Onlar bize göre şu anda ülkenin kahramanları. Ben öyle görüyorum. Biz de onlara hani bir nevi eğer bir şeyleri katabildiysek ne mutlu bize.